Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için indirimli tencere, tava ve züccaciye ürünlerinde indirim var arkadaşlar. Hepsini sizlerle paylaşmak istiyorum. 8 Ekim 15 Ekim geçerli olan ürünler bunlar. Bakalım ne gibi ürünler var, ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Aksu markasının döküm tenceresi var. Bu basık döküm tencere. Bunlar 26 santim, fiyatı 280 liradan 210 liraya düşmüş. Evet, şöyle açık halini sizlere göstermek istedim. Bunlar 2 yıl garantili. Böyle döküm tenceresi gayet güzelmiş. Kupları böyle demirli. Kapağını bulamadım ama kapaklı zaten. Kapağı da cam oluyor. Evet, burada ise yine böyle Aksu markasının derin döküm tenceresi var. Bu da 24 santim. Bununla aynı zaten. Şöyle 280 liradan 210 liraya düşmüş. Evet, burada ise şöyle tavalarda indirimde midi ürünler. Onu da sizlere göstereyim. Alt tabanlarında bunlar da şu anda 65 liradan 48 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Lava markasının döküm tenceresi var. Bu da 28 santim çapında, fiyatı 450 liradan 337 lira 45 kuruşa düşmüş. Onu da sizlere böyle göstereyim. Böyle Lava'nın çok ağır oluyor bunlar. Evet, burada ise Haşcefer markasının düdüklü tenceresi de var. Onu da böyle sizlere çıkarıp göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da fiyatları ne kadardan inmiş? 350 liradan 262 lira 45 kuruşa inmiş. Bilginiz olsun. Bunlar da böyle düdüklü tencerelerde de indirim var. Evet, burada ise böyle tavalar da var. Şöyle renkli Nero tavalar. Bunlar da fiyatları aynı şekilde. Fiyatı 65 liradan 48 lira 50 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Bakalım başka indirimler neler var. Bunlar da Haşcefer markasının şöyle tavası var. Bu da şu anda indirimde. Evet, bu da aynı şekilde fiyatı 65 liradan 48 lira 50 kuruşa düşmüş. Böyle farklı Haşcefer markasının şöyle tavaları da var. Böyle bunlar hepsi şu anda 48 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, burada ise Haşcefer markasının granit tavası var. Bunlar 26 santim çapında. Fiyatına bakalım.
Evet, fiyat ise 130 liradan 97 lira 45 kuruşa düşmüş. Bunun da fiyatı gayet fiyatları uygun ve güzel düşmüş, bilginiz olsun. Evet, burada ise Hascevher markasının granit ezme tenceresi var. Bunlar da 26 santim. Fiyatları ise 130 liradan ne kadara düşmüş? Evet, buradaymış fiyatı. 200 liradan 150 liraya düşmüş böyle tenceresi. Hem derin tenceresi hem basık tenceresi arkadaşlar. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bunlar gayet güzel, böyle farklı farklı renkleri de var. Şöyle göstereyim. Çok güzel ürünler de var. Bu hafta ben de bayağı alıyorum böyle indirime girdiği zaman. Evet, burada ise böyle 24 santim çapındaki böyle Hascevher markasının granit tenceresi var. Bunun da aynı şekilde fiyatı 200 liradan 150 liraya düşmüş. Evet, burada ise sulu porselen takımları var. Böyle tabakları şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da şu anda indirimde, bilginiz olsun. Evet, burada ise böyle aynı şekilde bunların da fiyatlarına bakalım. Fiyatları ise 55 liradan 41 lira 50 kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Böyle büyük tabağı da ve küçük böyle kaseleri de gayet güzellermiş. Şöyle göstereyim sizlere. Burada ise böyle ayaklı dondurma kaseleri var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatı 27 lira 50 kuruştan 20 lira 50 kuruşa düşmüş. Böyle uygun fiyatlı, gayet güzel. Bu açık galiba, onu sizlere böyle bir göstermek istiyorum. Bir de gayet güzelmiş. Burada ise böyle salata kurutucular var. Her evin markasının şöyle iki rengi var. Bir tanesini sizlere böyle göstermek istiyorum. Bunlar da fiyatı 50 liradan 37 lira 45 kuruşa düşmüş. Şöyle göstereyim. Bunlar böyle farklı renkleri de var zaten. Evet, burada ise böyle salata kurutucuları farklı olanları var. Bunlar da aynı şekilde fiyatı 50 liradan 37 lira 45 kuruşa düşmüş. Bunlar da böyle şu anda indirimde. Burada ise böyle ahşap kasalar var. Bunlar da böyle iki rengi var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da şu anda indirimde 16 lira 50 kuruştan 12 lira 35 kuruşa düşmüş. Böyle indirim dolu dolu A101'lerde indirim var. Evet, burada ise dolap içi düzenleyiciler var. Raf düzenleyiciler. Bunlar da 17 lira 50 kuruştan 13 lira 10 kuruşa düşmüş. Burada ise Melatex şöyle süzgeçler var. Rengarenk. Bunlar da böyle pembe, kırmızı, mavi, sarı renkleri var. Fiyatları ise 30 liradan 22 lira 45 kuruşa düşmüş.
Evet, burada ise böyle sineklik, kapı sineklikler de şu anda indirimde. Fiyatı 35 liradan 26 lira 50 kuruşa düşmüş. Burada ise böyle La markasının büyük böyle renkli kaseleri de indirimde. Fiyatları ise 26 lira 50 kuruştan 18 lira, pardon 19 lira 85 kuruşa düşmüş. Sebzelik var böyle patates, soğan sepetleri bunlar ikili olarak satılıyor. Şöyle göstereyim, bir tane de var içinde var. Şöyle sizlere göstereyim. Bunlar da şu anda indirimde. Fiyatları ise 100 liradan 75 liraya düşmüş. Hem beyaz hem siyah rengi var. Böyle bu da beyaz rengi. Evet, burada ise böyle Nero markasının balık kapaklı böyle balık tavası var. Bunlar da böyle 30 santim, fiyat ise 110 liradan 82 lira 45 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Lav markasının şöyle kapak kaseleri var. Bunlar da ne kadar altılı olarak satılıyor. Fiyatı ise 67 lira 50 kuruştan 50 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Şöyle sizlere gösterebileyim. Şöyle sizlere göstereyim. Bunlar rengarenk kaseler, altı boyalı. Gayet güzelmiş. Fiyatları ise dediğim gibi 50 liraya düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise böyle ceviz kıracakları var. Bunlar da 20 liradan 15 liraya düşmüş. Burada ise böyle plastik ürünlerde de indirim var. Fiyatları 10 liradan 7 lira 45 kuruşa düşmüş. Şöyle sizlere göstereyim. Bunlar gerçekten de böyle güzelmiş indirimlerde. Hangisini alırsanız böyle indirimde arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle sizlere hepsini tek tek göstermek istemedim. Böyle toplu olarak bir göstereyim. Böyle indirimdeler şu anda. Evet, burada ise Roche markasının altılı meyve bıçakları var. Bunlar da şu anda indirimde. Fiyatları ise 30 liradan 22 lira 50 kuruşa düşmüş. Böyle siyah rengi var şu anda. Evet, burada ise Roche markasının bıçakları da var. Bunlar da 12 liradan 10 liraya düşmüş. Böyle dolu dolu indirimler var bu hafta. Evet, burada ise böyle çok amaçlı plaj çantası var. Bunlar da 35 liradan 26 lira 50 kuruşa düşmüş. Şöyle sizlere göstereyim bir tanesini. Bunlar böyle gayet güzelmiş. Pembesi, gri, şöyle beyazları var. Farklı farklı renkleri de var tabii ki. Evet, burada ise cam kavanozlarda indirimde şu anda 50 liradan 37 lira 50 kuruşa düşmüş. Böyle büyük cam kavanozlar arkadaşlar. Şöyle bunlar 5 litrelik oluyor. Gayet büyük ve güzel.
Evet, burada ise şöyle emaye kupa bardakları var. Bunlar da böyle mavi, kırmızı, yeşil renkleri. Bunlar da şu anda indirimde. Bunların fiyatları ise 50 liradan 37 lira 45 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun böyle. Evet, bunlar da Chef Master'ın böyle mini kek kalıpları var. Bunlar da fiyatları 30 liradan bakalım fiyatı ne kadar inmiş. 22 lira 45 kuruşa inmiş böyle. İki rengi var zaten. Şöyle görüyorsunuz. Evet, burada ise böyle kek kalıpları var. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle farklı farklı olanları var. Tart olan içinde var. Bunlar da şu anda indirimde. Fiyatları ise 50 liradan 37 lira 45 kuruşa düşmüş. Böyle baton kek kalıbı olanı da var. Evet, burada ise La markasının şekerliği var. Bunlar da 25 liradan 18 lira 70 kuruşa düşmüş. Şöyle sizlere bir tanesini göstereyim. Bunlar da böyle gayet güzel. Şöyle gayet güzel. Evet, böyle hazneli rendeler. Fiyatları dediğim gibi 13 liradan 10 liraya düşmüş. Evet, burada ise böyle metal tepsiler de indirimde. Bunların da fiyatları bakalım ne kadarmış. Ne kadarmış? Fiyatları 22 lira 50 kuruştan 16 lira 45 kuruşa düşmüş. Böyle farklı farklı renkleri de var. Şöyle mor rengi ve böyle olanları var. Evet, burada ise Aksu markasının şöyle tavası var. Bunlar da ultra granit oluyor. Fiyatları ise bakalım 130 liradan 97 liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar da gayet güzel indirimler. Evet, böyle sizlere açıp göstermek de istedim. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Ben de kullanıyorum ve tavsiye de ediyorum arkadaşlar. Evet, burada ise Aksu markasının şöyle ultra granit basit tenceresi var. Bunlar da 26 santim çapında 200 liradan 150 liraya düşmüş. Onu da böyle sizlere açıp göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Bunlar 2 yıl garantili. Gayet güzel böyle tencereler. Evet, burada ise böyle metal ürünler var. Şöyle tepsisi, kaşıklık, şöyle ekmeklikler. Bunlar da hepsi şu anda indirimde arkadaşlar. Fiyatları 40 liradan 30 liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim sizlere. Burada ise böyle farklı ekmeklikler var. Burada ise böyle tepsisi var. Bunu da göstereyim. Böyle kaşıklıklar. Hepsi indirimde arkadaşlar. 30 liraya düşmüş fiyatları.
Evet, burada ise Chef Master'ın tencere tavalarında da indirim var. 350 liradan 262 lira 45 kuruşa düşmüş. Bunların da fiyatları şöyle bir tanesini sizlere açıp göstermek istiyorum. Şöyle sizlere göstereyim. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. İndirimleri de gayet güzel arkadaşlar. Evet, burada ise basık tenceresi de aynı fiyatı arkadaşlar. 350 liradan 262 lira 45 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise tavası da 220 liradan 164 lira 45 kuruşa düşmüş. Böyle tavaları da şu anda indirimde. Evet, burada ise Hascevher markasının Manolya 8 parçalık tencere seti var. Bu da şu anda indirimde. Fiyatı ise 950 liradan 712 liraya düşmüş. Böyle göstereyim sizlere. Evet, burada ise böyle masaüstü lambalar da indirimde. Fiyatları 100 liradan 75 liraya düşmüş. Onu da sizlere bir tanesini göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle bir masa lambası. Bu da böyle ayarlanıyor galiba. Burada ise açma düğmesi. Burada ise ayarı var. Fiyatı ise zaten dediğim gibi 100 liradan 75 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.